Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik AYT Soru Bankası'nın çözümlerine trigonometri konumuz ile devam ediyoruz. Bu videoda da esas ölçü ve birim çemberle ilgili ikinci testimizi çözeceğiz. İlk sorumuzda A noktasını vermiş ve birim çember üzerinde olduğuna göre A'nın alabileceği değerler çarpımı kaçtır demiş. Şimdi birim çember üzerinde ise şöyle bir kuralımız vardı. X kare artı y kare eşittir 1'in karesi geliyordu. Bu ifadeyi uygulayacağız. Mesela A noktası x virgül y 2 koordinatlarının oluşacak şekilde birim çember üzerinde ise bu şekilde şartları uyguluyorduk. Aynı şekilde eğer bu nokta birim çember üzerinde ise karelerinin toplamı 1'e eşit olacak. Eksi kök 3'ün karesini aldık. 3 bölü 4 geldi. Artı A'nın karesi 1'e eşit. Buradan A kare eşittir 1 eksi 3 bölü 4'ten 1 bölü 4 geldi. A kare 1 bölü 4'e eşitse A sayısı 1 bölü 2 ya da eksi 1 bölü 2 olacak. A'nın alabileceği değerler çarpımı dediği için de bunların çarpımından cevabımız eksi 1 bölü 4 geldi. İkinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki birim çember üzerinde belirtilen noktalar ile çember yayı 12 eş parçaya ayrılmış. Şekildeki karınca çember yayı üzerinde bulunan A noktasından çember üzerinde pozitif yönde 5 pi bölü 6 radyan hareket ediyor. A noktasında demiş, noktasından çember üzerinde pozitif yönde yani bu tarafa doğru hareket ediyor. 5 pi bölü 6'ya dereceye çevirecek olursak 180 bölü 6'dan 30 yani 150 derece boyunca hareket edecekmiş. Karınca hareketi sona erdiğinde hangi noktaya ulaşır demiş. Şimdi burada olduğu noktadan A noktasına baktığımız zaman şimdi burasını 90 derecelik kısmı 3 parçaya ayırıyoruz. O zaman bunlar 30 derece, 30 derece, 30 derece şeklinde geliyor demektir. Bize 150 derece lazım. Şimdi şuradan başladı. Burada bir 30 derecelik açı yaptı. Burasına gitti. 90 daha gitti. 120 oldu. O zaman tekrar burada da yine aynı şekilde 30 derecelik olduğuna göre buradan başlayıp A noktasından 150 derecelik açı yapıyorsa 30, 90 daha 120, bir 30 daha gitmesi lazım ki 150 olsun. Dolayısıyla N noktasına karşılık geldiği için cevabımız B şıkkı oldu. Üçüncü soruda aşağıda birim çember çizilmiştir. BOC açısı verilmiş ve çemberde verilen AOC açısının esas ölçüsü kaç radyandır? Şimdi 0 dereceden başlamış ve negatif yönde, burası zaten 90 derece, bir 10 derece daha gidilmiş, toplamda 100 derece olmuş. Negatif yönde dediği için eksi 100 derece diyorum. Ve esas ölçüsünü istediği için de buna 360 ekleyeceğim. O da 260 dereceye denk gelecek. 260 dereceyi de radyana çevirecek olursak burada şöyle söyleyebiliriz. Derece bölü, şöyle yazıyorduk. Derece bölü 180 yani 260 derece bölü 180 radyan bölü pi diyerek verilen dereceyi radyana çevirebiliriz. Sadeleştirdiğimiz zaman burada 2'ye böldük 13, 2'ye böldük 9 geldi. İçler dışlar çarpımından radyanı çekersek 13 pi bölü 9'a eşit oldu.
Dördüncü sorumuza bakalım. Şekildeki O merkezi birim çember üzerinde demiş bulunan A noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi burada 50 derecelik açı verilmiş ama normalde burası 90 derece olduğu için başlangıç noktası burası olacak şekilde 90 artı 50'den 140 derecelik açı yapılmış. Ve bu açının koordinatlarını yazacak olsam A noktasının koordinatlarında apsisine karşılık gelen yer kosinüsü, bu açının kosinüsü kosinüs 140. Aynı şekilde bu açının sinüsü yani buradaki değeri de sinüs 140. Dolayısıyla A noktasının apsisi burası olduğuna göre kosinüsü 140'a, ordinatı da sinüs 140 olduğuna göre bu şekilde yazdık. Dolayısıyla A noktasının koordinatları bize E şıkkında verilmiş oluyor. Beşinci soruda şekildeki O merkezi birim çemberde KOP noktaları doğrusaldır demiş. KOP noktaları doğrusal. Buna göre K noktasının ordinatı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şurası 70 derece ise burası zaten 90 derece. Burada yine 180 derece tamamlaması gerekiyor. Dolayısıyla buradaki açımız 20 derece geldi. Burası aynı şekilde 70 derece. Ters açılardan da 70 derece olduğunu bulabilirdik. Buradaki K noktası x eşittir 1 yani tanjant ekseni üzerinde olduğu için 70 derecelik açının tanjant ekseniyle kesiştiği yerden x eksene buradaki olan uzaklık bu açının tanjantını veriyordu. Tanjant 70 gelecek. O yüzden de K noktasının ordinatı normalde apsisini sorsaydı apsis buradaki uzaklık zaten 1 birim. Apsisi 1, ordinatı ise burada x ekseni olan uzaklığı olduğu için de tanjant 70 geldi. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı oldu. 6'ya bakalım. Şekilde O merkezi çeyrek çember verilmiştir. Burada dik açılar verilmiş. Daha sonra alfa açısı verilmiş. HR uzunluğu yani buradaki uzunluğu alfa türünden değerini istiyor. Şimdi öncelikle biz buradaki alfa açısı için neler yazabiliriz? Birim çemberle kesiştiği yerden buradaki OP uzunluğu mesela yazalım. Burası kosinüs alfa. Buradaki uzunluğumuz bu açının sinüsü sinüs alfa. Buradaki uzunluğumuz ise 1 geliyordu. Daha sonra burada şimdi mesela devam ettiğimiz zaman buradaki BR uzunluğuna baktığımız zaman y eşittir 1 ekseni olduğuna göre alfa açısının burası y eşittir 1 kotanjant ekseni. Alfa açısının kotanjant ekseniyle kesiştiği yer R noktası. R noktasının B'ye olan uzaklığını bize mesela sormuş olsaydı burası ne gelecekti? Kotanjant alfa. Bize HR uzunluğunu sormuş. O zaman ben kotanjant alfadan buradaki BH uzunluğunu çıkarmam lazım ki geriye kalan HR uzunluğu istediği değer olsun. Şimdi BH uzunluğu da burada zaten OP uzunluğu ile sonuçta bunlar dikdörtgen olduğuna göre paralel gelecekler ve burası kosinüs alfa ise BH uzunluğu da yine aynı şekilde kosinüs alfa. Yani ben kotanjant alfadan kosinüs alfayı çıkartırsam geriye kalan uzunluk buradaki HR uzunluğu olacak. Yani cevabımız D şıkkı gelmiş oluyor.
7. sorumuza bakalım. Şekilde O merkezli birim çember verilmiştir. Buna göre 40 derece verilmiş bize ve KC uzunluğunu istiyor. Şuradaki uzunluk. Şimdi burası 40 derece ise burası 50 derece. 50 derece burada OA uzunluğu zaten birim çember üzerinde bir birim. Daha sonra buradaki uzunluk için şimdi şöyle söyleyelim. Burası x eşittir 1 ekseni yani tanjant ekseni olduğuna göre 50 derecelik açının x eşittir 1 ekseni kesiştiği yerin x ekseni olan uzaklığı bize bu açının tanjantını veriyordu. Yani burası tanjant 50. Biz buradaki uzunluğu istiyoruz. Şöyle diyelim bir de K noktası birim çember üzerinde. Burada da yine aynı şekilde bu uzunlukta bu açının sinüsünü veriyordu bize. Burası sinüs 50. Buradaki uzunluk ise kosinüsünü veriyordu. Kosinüs 50. Şimdi OAC üçgeninde benzerlik yapabiliriz burada. Buradaki değerimiz mesela şöyle söyleyelim. Bize KC uzunluğu lazımsa şöyle söyleyeceğim. Burada mesela sinüs 50'nin tanjant 50 oranı. Daha sonra buradaki değerimizin yani burası zaten bir birim. 1'in yani OK uzunluğunda OC uzunluğu oranı diyeceğim. OK uzunluğu 1, OC uzunluğuna oranı. Daha sonra şöyle düzenleyelim. Sinüs 50 bölü tanjant 50. Tanjant 50 de sin 50 bölü kosinüs 50 idi zaten. Sin 50'yi aynen yazdım. Burasını ters çevirip çarpıyorum. Kosinüs 50 bölü sinüs 50. Sinüs 50'ler sadeleşti ve bu uzunlukta 1 bölü OC'ye eşitti. Kosinüs 50 1 bölü OC eşitse OC uzunluğu da ters çevirdiğimiz zaman 1 bölü kosinüs 50 geldi. Yani burası aynı zamanda sekant 50 de diyebilirim. OC uzunluğu bunun tamamı sekant 50'ymiş. Biz KC uzunluğunu istiyorsak o zaman OC uzunluğundan yani sekant 50'den OK uzunluğunu yani bir birimi çıkartırsak geriye kalan uzunluk da KC uzunluğu olacak. O yüzden de cevabımız A şıkkı gelecek. 8. soruda O merkezli birim çember verilmiş. A, B, P noktaları çember üzerinde alfa açısı verilmiş bize. BKP ise doğrusaldır demiş. Buna göre P noktasının ordinatı kosinüs 7A olduğuna göre kosinüs 7 alfa olduğuna göre alfa açısı kaç derecedir demiş. Şimdi bu noktanın ordinatı dediğine göre şöyle söylesek mesela burası alfa ise burası da şöyle birleştirdiğimiz zaman bu uzunluklar sonuçta birim çember üzerinde olduğu için birbirine eşit. Burası alfa ise burası da alfa. İki açının toplamı bir dış açıya eşitti. Burası da 2 alfa geldi. Şimdi P noktasını biz şöyle desek kosinüs buradaki 2 alfa açısının birim çemberle kesiştiği nokta P noktası. P noktasının x ekseni olan uzaklığı bize bu açının sinüsünü veriyordu. Sinüs 2 alfa. Burası da kosinüs 2 alfa geliyordu. Bunlar zaten bir birim. P noktasının ordinatı demiş. Şimdi P noktasının ordinatına baktığımız zaman apsisi buradaki uzunluk kosinüs 2 alfa. Ordinatı ise buradaki uzunluk sinüs 2 alfa. Ve bize ordinatının kosinüs 7 alfa olduğunu söylüyor. Yani sinüs 2 alfa Kosinüs 7 alfaya eşit. Biz şunu biliyorduk. Birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine eşitti. O zaman 2 alfa ile 7 alfanın toplamı 90 derece demek ki bunlar birbirine eşit gelmiş. 9 alfa 90 olduğuna göre alfa da buradan 10 derece geldi. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı oldu. 9. soruda şekilde O merkezi birim çember verilmiştir. Dik üçgenler verilmiş, alfa açısı verilmiş ve TM uzunluğunun alfa türünden değeri. Şimdi alfa açısının T noktası birim çemberde kesiştiği yer. Dolayısıyla buradaki TH uzunluğunun tamamı sinüs alfaydı. OH uzunluğu da kosinüs alfa. OA 1 birim olduğuna göre buradaki o zaman AH uzunluğu da 1 eksi kosinüs alfa diyebiliriz. OB uzunluğu yine birim çemberden dolayı 1 birim gelecek. Şimdi bizim buradaki MH uzunluğunu bulmamız lazım ki TM uzunluğunu bulabilelim. Şöyle desek, benzerlik yapsak. Mesela buradaki OBA üçgeninde benzerlik yapsam. MH uzunluğunun OB uzunluğu oranı yani 1 birim. Daha sonra AH uzunluğunun ise buradaki tamamını oranı diyeceğim. Yani AH 1 eksi kosinüs alfanın tamamını oranı da 1 birim geldi. O zaman direkt biz buradan MH uzunluğunun 1 eksi kosinüs alfa olduğunu bulduk. TH uzunluğu zaten sinüs alfaydı. Ben bundan bu açıyı bunu çıkarttığım zaman geriye kalan TM uzunluğu olacak. Yani sinüs alfadan eksi 1 eksi kosinüs alfayı çıkartacağım. Eksiyi dağıtalım. Sinüs alfa eksi 1 artı kosinüs alfa geldi. Şöyle düzenleyebiliriz. Sinüs alfa artı kosinüs alfa eksi 1. Yani cevabımız D şıkkı oldu. 10. soruda şekilde birim çemberde teta açısı verilmiş. Buna göre BCE üçgeninin alanının teta cinsinden eşiti nedir? Şimdi buradaki üçgenin alanı bulabilmemiz için şöyle desek. Mesela EBO üçgenin alanından alan EBO üçgeninin alanı ile hatta ECO üçgeninin alanını toplasak, ECO üçgenin alanını toplasak ve bundan BCO üçgeninin alanını çıkartırsak eğer geriye buradaki bölgenin alanı kalır. BCO açısının ölçüsünü alanını çıkartacağım. Şimdi öncelikle EBO üçgenin alanına baktığımız zaman EO uzunluğu 1, OB uzunluğu 1 gelecek. Sinüs alan teoremi uygulayabiliriz burada. Şöyle diyelim, ilk başta bunun alanını bulacak olursak 1 bölü 2 çarpı A çarpı B çarpı yani 1 çarpı 1 çarpı buradaki açının sinüsü diyorduk. Şimdi burası 90 derece olduğuna göre tamamı teta normalde. Şuradaki açımıza ne kalıyor? Teta eksi 90. Yani buradaki teta eksi 90 açısının sinüsünü bulmam lazım. Sinüs teta eksi 90 gelecek. Burada da sinüs teta eksi 90'ı da şöyle çeviriyorduk. Eksi parantezine aldığımız zaman başına eksi geçecek. Yani şöyle yazalım. Sinüs teta eksi 90. Eksi parantezine aldığım zaman sinüs eksi 90 eksi teta gelecek.
Eksi de sinüs dışarıya atıyordu. Yani eksi sinüs 90 eksi teta oldu. 90'dan dolayı sinüsün işareti de ismi değişecek ve kosinüs teta olacak. Yani burası eksi kosinüs teta geldi. Ben buradaki üçgenin alanı için o zaman şöyle yazacağım. 1 bölü 2 çarpı 1 çarpı 1'leri yazmama gerek yok. Direkt eksi kosinüs teta bölü 2 dediğim zaman buradaki EBO üçgenin alanı bulmuş olacağım. Artı ECO üçgenin alanı için de yine aynı şekilde 1 bölü 2 çarpı EO1 OC1 1 çarpı 1 çarpı bu açının sinüsü diyeceğim. Burada da şimdi bunun tamamı teta ise burasının 180 olabilmesi için burası nedir? 180 eksi teta. Yani sinüs 180 eksi teta diyeceğiz. 180'den dolayı ismi değişmeyecek. Yine sinüs teta olacak burası. İkinci bölgede yine artı. Yani burada da sinüs teta bölü 2 geldi. Buradan da dediğim gibi BCO üçgenin alanı çıkartacağım. Burada zaten dik açı 1 çarpı 1 bölü 2 diyeceğiz. Yani dik üçgenin alanı 1 çarpı 1 bölü 2. Bu bize buradaki pembe bölgenin alanını vermiş olacak. Burada paydalar zaten eşit. Direkt şöyle yazalım. Sinüs teta eksi kosinüs teta. Buradan da eksi 1 gelecek. Eksi 1 bölü 2 bize pembe bölgenin alanını vermiş oldu. Yani cevabımız buradan A şıkkı geldi. 11. sorumuza bakalım. Dik koordinat sisteminde demiş O merkezli birim çember verilmiştir. Buna göre AOB üçgeninin alanı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada 40 derece ile ilgili biz ne yazabiliriz? Mesela OB buradaki uzunluğumuz kosinüs 40. AB uzunluğu ise sinüs 40 gelecek. O zaman direkt bu üçgenin alanı için dik kenarlar çarpımı bölü 2. Yani sinüs 40 çarpı kosinüs 40 bölü 2 diyeceğiz. Buradan da cevabımız E şıkkı olacak. 12. sorumuza ve son sorumuza bakmış olalım. Verilen birim çemberde demiş A açısının koordinatlarını vermiş. AOB noktaları doğrusaldır. Buna göre B noktasının koordinatları hangisidir diye soruyor. Şimdi A noktasının şöyle dik A noktasından x eksene dik indirdiğimiz zaman ve şuradaki uzunluk burası bize apsisini verecek. Burası ise ordinatını verecek. Ve A noktasının apsisinin sinüs 40 olduğunu vermiş bize. Yani şuradaki uzunluğun sinüs 40 olduğunu, ordinatının ise eksi sinüs 50 olduğunu söylüyor. Şimdi şöyle söyleyelim. Buradaki uzunluğumuz bize kosinüs değerini veriyordu. Dolayısıyla sinüs 40 yerine ben buradaki değerini kosinüs 50 diye de yazabilirim biliyorsunuz. A noktasının koordinatlarında burası aynı zamanda dediğim gibi kosinüs 50'ye denk geldi. Buradaki değerimiz de sinüs 50 normalde buradaki ifademiz ama negatif tarafta olduğu için eksi 50. Yani aslında bizim şöyle söyleyebiliriz. A noktasının burada 50'ye denk geldiğine göre buradaki açımız için şöyle diyelim. Buradan buraya kadar geldiğinde aslında bunlar 50 derece ise buradaki değerimiz 50 derece ise aslında tamamen ne kadar yol almış oldu burada? 310 derecelik yol aldığında burada geriye 50 derece kalmış.
Buna göre şimdi biz B noktasının buradaki koordinatlarını yazacağız. Burası 50 olduğuna göre şimdi buradan buraya kadar o zaman şöyle söyleyelim. Buradan buraya kadar ne kadar yol gitmiş olacak ona bakacağım. Burasının tamamı zaten 180 derece. 50 burada var 230. Geriye o zaman ne kadar kaldı? 130 derece. Yani B noktasının koordinatları 130'a denk gelecek. Apsisi için kosinüs 130, ordinatı için ise sinüs 130 diyeceğim. Buna göre baktığımız zaman kosinüs 130'a sinüs 130 A şıkkında verilmiş. Evet, böylece ikinci testte tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.